Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Ben de daha yeni uyandım, dedim ki şöyle eve gelmişken, artık tatil bitmişken dedim şöyle güzel bir video çekelim. Sizlere son durumu anlatayım istedim. Abiler bayağıdır bir video çekmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, bir ay tatil, bir ayda böyle reflü mevlü boğaz işleriyle uğraştım. Konuşamıyordum, ses çıkartamıyordum. Ondan dolayı arkadaşlar uzak kaldım böyle videolardan. Stoklarımız bitti. Dedim ki şöyle hem bir sesimi deneyeyim hem de size son durumları bir anlatayım derken arkadaşlar buraya geldik. Bayağı bir şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lepiseslerimiz var. Acaba videodan da görünüyor mu? Videodan biraz uzak olduğumuz için görünmüyor ama biraz da yakınlaştırınca sizlere göstereceğim. Abiler bir sürü lepises yavrusu aldık. Daha fazla alınabilir miydi? Alınabilirdi ama şöyle bir durum var. Arkadaşlar Red Dragon aslında o kadar da yememesi gerekiyor diye biliyoruz ama sağlam yavru yediler, yani onu söyleyebilirim. Çünkü bu kadar anaca, bu kadar dişi daha çok daha fazla arkadaşlar bir Red Dragon yavrusu üretebilmeyi beklerdim açıkçası. Ben de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Birkaç tane gözüme kestirdim tatile gitmeden önce. Dedim ki şu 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 dedim. Bunlar büyük ihtimalle doğuracak yakınlar dedim. Onları ayırdım, bir kaba koydum. Sonra onları size şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Onlar doğurdu. Doğuranları hemen toparladım. Bu şekilde arkadaşlar bir üretim yoluna gittim. Yoksa gerçekten ciddi manada yavru alamıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Yavru yapıyorlar, tamam mı? Her postada 3-5 tane falan yavru kurtuluyor. Öyle olunca da arkadaşlar işimize yaramıyor. Hatta 5 tane değil 3 tane 4 tane kurtuluyordu. Ondan sonra ben de dedim ki böyle yapayım. Tatile gitmeden önce arkadaşlar 3-4 tane kova yaptım. Ondan sonra birkaç tane dişi onların arasına koydum. Ve 40 tane kadar da arkadaşlar şu kovanın içerisinde bir yavrumuzun olması lazım. Abi gerçekten çok değerli balık, çok güzel balık ama sıkıntı yaşatıyor bana, sıkıntı yaşatıyor. Yani rafya koymuşum. Rafyanın içerisine bile herhalde girip yavruyu çekip çıkartıyorlar diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü hani beklediğim bir üretim olmadı. Yani ben dedim ki acaba bir ay sonra ben tatilden geldikten sonra burası acaba dolar mı taşar mı vesaire. Abi o kadar da olmamış diyebilirim. Yine birkaç tane dişimiz var. Bu dişileri de arkadaşlar toparlayıp aynı tatilden önce yaptığım gibi hani size koyu gösterdim ya, içinde yavrular var oranın. Oradaki gibi arkadaşlar bir üretime gitmeyi düşünüyorum. Yoksa burada kaldığı zaman yiyorlar maalesef. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ben kamerayı elime alayım. Şöyle bir yakından sizlere olayları göstereyim, anlatayım. Abi sihirli balığımız var. Sihirli balıktan da bahsedeceğiz. Aldık, denedik, denedik, denedik. Var, bir sürü şeyler yaşadık. En sonunda başardık. Onu da arkadaşlar sizlere göstereceğim, anlatacağım. O zaman videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Lütfen like, yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Abiler ben de şöyle söyleyeyim size. Stok videom bitti. Yani şu videoyu çekmek bile bir enteresan oldu çünkü neredeyse 2 aydır video çekmiyorum. İşte bu boğaz sorunum, ondan sonra tatil falan girerken dedim ki artık bir video çekelim yani. O zaman arkadaşlar hadi şimdi yakından bir bakmaya başlayalım.
Gençler ilk öncelikle buradan başlamak istiyorum. Dediğim gibi tatilden evvel ilk önce dişlerimi ayırdım. Sonra onlardan birkaç tane yavru aldık. Görüyorsunuz buradaki yavrularımız Red Dragon yavruları. Tahminimce bir 40 tane o zamanlar vardı. Şimdi hani kaç tane var bilemiyorum ama gayet de güzel büyümüşler. Hatta bunları arkadaşlar bir dahaki videomuzda akvaryumumuzun içerisine alabiliriz diye de düşünüyorum. Hani yiyebileceklerini zannetmiyorum. İçlerinde hani birkaç tane küçük illaki var ama genel itibariyle arkadaşlar büyümüşler. Bunlara bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Sonra burada arkadaşlar yerli lepisteslerden iki tane karışmış buraya. Tamam mı? Sonrasında arkadaşlar kalanları da bunların aslında siz söyleyin, sihirli balık. Bunların Rafael diye bir isimdi herhalde ya. O dostumuz bize göndermişti. Çıkar kesin garanti falan dedi. Hakikaten de çıkartmayı başardık en sonunda. Hani daha da çok çıkabilirdi ama biraz bizim hatamız. Biraz da bu işi tam bilmememizden kaynaklı. Birkaç tane arkadaşlar yavru almayı başardık. Burada 5 tane falan bir balık var. Bir sayayım. Evet, 5 tane balık, 6 tane balık var. Bunlardan öyle zannediyorum ki arkadaşlar ya bir ya iki tanesi normal yerli lepistes, şu büyük olan yerli lepistes. Diğerleri arkadaşlar sihirli balık. Hakikaten çıktılar. Çıktıkları zaman ya toz gibiydiler ya. Gerçekten inanamazsınız. Yani şunun toz tanesi gibi bir şeydi. Ufacıklardı arkadaşlar. Ya bayağı yavaş büyüdüler. Tabii bir de fanusta olması da sıkıntı. Neden diyeceksiniz, yanık kaldıysa eğer bunlar nana yedik. Bunların büyümesi biraz daha zor olabilir. Artık bundan sonra nasip diyorum bunlar için. Bunları da arkadaşlar dediğim gibi bayağı büyümüşler. Bunlara bir ayar vermemiz gerekiyor. Şöyle bir bakalım, flaşımızı da yakalım. Abi çok güzel Red Dragon yavrularımız büyümüş. Ya bu Red Dragon'ları herhalde bu şekilde çoğaltacağız gibime geliyor. Çünkü hakikaten burada olduğu vakit sıkıntı çıkıyor. Anne yiyor, baba yiyor, bir şey oluyor. İstediğim kadar arkadaşlar üremiyor. Ama şurada görmüş olduğunuz gibi ciddi manada bir yavru aldık. Bu yavruları da kaç dişiden aldık? 2 dişiden aldım arkadaşlar. Bu zamana kadar ben böyle ayırsaydım çok çok dehşet şeyler olabilirdi. Şimdi mesela bakıyorum. Dün gözüme çarpan mesela bir tane dişi vardı. Hatta diyorum keşke onu bir ayırsaydım dün ama onu bugün göremiyorum. Ya doğurdu, karnı çöktü ya da bir yerlerde saklanıyor olabilir. Ya doğursa da arkadaşlar rafyada yavrularını bulamıyorum ya. Yani büyük ihtimalle yiyorlar. Bu arada vatozlardan sıkıntı yaşıyoruz. Onları da anlatacağız. Hepsi tabii bu videoya sığmaz büyük ihtimalle de. Biz bugün en iyisi lepisteslerden gidelim. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar inşallah vatozların durumunu da anlatırız. Vatozların yavruları oldu. Yavrularını göstereceğim sizlere. Yavruları büyüdü, onları göstereceğim size. Ama arkadaşlar orada sıkıntılar da yaşıyoruz. Bakalım durumları size anlatacağım, göstereceğim. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar, hani acaba o hamile nerede diye de. Vallahi o hamileyi göremiyorum. Büyük ihtimalle herhalde dün akşam doğurdu mu ki? Ulan keşke onu ayırsaydık vallahi var ya, iyi olurdu ha. Şöyle bir bakıyorum, onu hala göremiyorum çünkü. Dün bayağı bir şişko bir hamilemiz vardı. Tamam, bunlar da hamile de arkadaşlar, bunların daha zamanı var. Mesela bu olsun, ondan sonra şu olsun, bu da hamile. Ne bileyim, bu da hamile. İşte Ayırabileceğiniz balıklardan birkaç tanesi. Ama daha tam da böyle hani istediğim kadar göbekleri, karınları şişmiş. Abi o bir tane vardı da kesin onu kaçırdık ya biz. Dün akşam ben geldiğimde, dün geldim arkadaşlar bu arada. Dehşet bir dişi vardı. O dişi nerede lan? O dişi kesin doğurdu arkadaşlar. Nana yedik. Şöyle yapsam ele gelirler mi? Yani biraz unutmuşlar bu tarz şeyleri arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama bayağı bir balığımız oldu. Yani şöyle bakıyorum da hani alttan gelen yavrularımız olsun, anaçlarımız olsun, alttan gelen dişlerimiz falan hep belli oldu. Yani yavrularımız falan hep belli oldu. Görüyorsunuz hep dişiler arkadaşlar. Şansımıza çok az erkek çıktı. Çoğunluk ekseriyet dişi ama sağlam yavru yiyorlar işte. Oradan bir sıkıntımız var. Artemia arkadaşlar tabii ben yokken verilmedi. O da sıkıntı. Artemia vermemiz gerekiyor. Bir an önce ben Artemia çıkartacağım. Artemia ne oluyor? İşte balığın daha hızlı büyümesini sağlıyor. Ha bu arada şöyle bir şey var. Bu balık mesela bir aylık. Şu balık nerede? Şu balık arkadaşlar mesela 1,5 aylık. Ondan sonra şu yine 1,5 aylık. Güzel arkadaşlar, büyüyen balıklarımız var ama bir yerden sonra zıbıttık. Artemia vermedik. Tatil matil o zaman zaten hiç vermedik. O yüzden büyümeler burada arkadaşlar yavaşlamış. Hatta neredeyse durmuş bile diyebilirim. Çok ağır büyüyorlar Artemia yemediği zaman balıklar, biliyorsunuz. Durumlar bu şekilde. Hatta şöyle söyleyeyim size. Ben gittiğim zaman arkadaşlar dedim hani zaten bunlar kesin bir yumurta dökerler vatozlarımız. Vatoz yine yumurta dökmüş. Dişimiz şurada. Arkadaşlar bu sefer dedim ki tülleri eşe atayım. Diğer türlü erkek düz olanlar burada olduğu zaman arkadaşlar tül erkekten daha baskın onlar. Onlar işte yavru yapmasına falan izin vermiyordu. Eşleşmesine izin vermiyordu. Ben de onları aldım. Balkondaki akvaryuma gönderdim. Şu anda L144 erkeğim küpte küp tutuyor. İçinde yumurtası var. Büyük ihtimalle yavru çıkmış bile olabilir. Birkaç tane yumurta görüyorum. Herhalde arkadaşlar ağzı açık olduğu için yumurtaların birkaç tanesi çıkmış olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Ondan sonracıma abi dişimiz çok güzel. Dişimizde sağlam bir beyaz kanı var. Neden öyle söylüyorum? Onu da şöyle açıklayayım. Ben başka balıklarla çiftleştirdiğim zaman dişiyi yavrular saf sarı geliyordu. Ama L144 ile çiftleştirdikten sonra şunu fark ettim ki siyah yavrular da geliyor. Yani bir 15-20 tane kadar da siyah yavru atıyor. Demek ki L144'ümüzün kanında bir siyahlık var. Yani bir kırıklık var. Ha böyle şeyler olabiliyor mu? Olabiliyor. Tabii saf olanları da var. Hani böyle sadece sarı atan, sadece sarı tül atan ama arkadaşlar bu durumlarda olabiliyor. Ha bu L144 olduğuna zarar verir mi? Vermez. Ama kanında bir sıkıntısı var. Yani şöyle söyleyeyim. 60-70 yavrudan 15 tanesi siyah gelebiliyor. Ondan sonracıma işte gönül isterdi ki size içini de göstereyim ama aa bakın arkadaşlar oradan görünüyor. Hatta ben de ilk defa kamerayla gördüm. İçinde bayağı bir yumurta varmış lan herhalde. Bak. Bu arada arkadaşlar bizim bunu hatırlarsınız. Bunu ben birkaç gün fanusa koymuştum. İlk geldiği zamanlar çok küçüktü. Lepises'ten halliceydi. Şimdi o da arkadaşlar bayağı bir büyüdü. Şöyle görüyorsunuz kocaman oldu. Abi bitki almıştık.
Bitkileri soracak olan kardeşlerimiz var. Tabii 2 ay oldu. Siz bitkilerin olduğu videoyu belki yeni izlediniz ama bitkilerimiz çürüdü. Bitkiler naneyi yedi. Bitki işi gerçekten çok zor. Hani diyeceksiniz abi üstünde ışık yok. Bunlar kapatıyor. Arkadaşlar bunları bitkiler çürüdükten sonra koydum. Her şeyi yaptık. Bitki gübresi vesaire verdik. Ama bitkiyi bir türlü yapamıyorum. O yüzden artık bir daha da uğraşmayacağım. Bitki topuna girmeyeceğim. Bitki işine girmeyeceğim. Çünkü aslında şöyle söyleyeyim size, masraflı 300-500 lira alıyor arkadaşlar. Özel ışıklar var. Onlardan alıyorsunuz. Onlar yanıyor. Ondan sonra ne bileyim işte suya bir sürü ilaç milaç katmanız lazım. O işleri pek de bilmediğimiz için artık bir de arkadaşlar bitkiye girmek istemiyorum açıkçası. Ha ileride ne olur? Bir borular yaparım, tamam mı? Şöyle şöyle içinden geçiririm toprağın. Rafyayı da onlara bağlarım arkadaşlar. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru çıkan rafyalar olabilir. Belki o tarz bir şeyler neden olmasın. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bir yavrularımıza, balıklarımıza bir yem atsak mı diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar şuraya, aslında buraya toz yem atsaydım daha iyiydi. Bunları zor yiyebilirler. Evet arkadaşlar yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Hakikaten oraya bir toz yem atsaydık daha iyi olabilirdi ya. Evet yavru lepisteslerimiz yeme geldi. İyiler iyiler iyi. Büyük yemleri de iyi saldırıyorlar. Bunlar arkadaşlar iyi arazi olur akvaryumda. Bunları akvaryuma alabiliriz. Akvaryumda sorun yaşamaz bunlar. Biz arkadaşlar bir dahaki videomuzda inşallah bunlara bir aşılama yapalım. Akvaryuma alalım. Kovada boşalsın. Ondan sonra belki kova boşalttıktan sonra arkadaşlar sihirli balıklarımızı kovaya alabiliriz ve balkona koyabiliriz. La arkadaş balkona balık çıkartamıyorum. Neden diyeceksiniz? La akşamları 15 derece, sabahları 30 derece. Ben anlamadım bu iş yani. Biz geçen sene de öyle bir şey yapmıştık. Yerli lepisteslerimi arkadaşlar ben balkonda ısıtıcısız bakıyordum ama şu anda maalesef öyle olmuyor. Yani akşam 15 derece oluyor. Nasıl dayanacak bu hayvan? 15 derecelik ısı farkı oluyor. Habire çıkacak, inecek, çıkacak, inecek. Sıkıntı vallahi ben çözemedim. Hani sabahları hele otogar burası buz gibi. Zaten otogarlar her zaman soğuktur da. Vallahi arkadaşlar durumlar böyle bu şekilde. Şimdi şunlara yem atmadık. Onlara da yem atalım. Daha arkadaşlar balkonda da balıklarımız var. İnşallah tabii onları da gösteririm ben sizlere. Zamanı gelince. Şurada telefonda kabuğum da çıkmış. Ondan sonracıma hepsini dedim bir videoda yapmayalım. Çok olur bu. Arkadaşlar çok attığımız zaman su kirleniyor. Bir şey değil hani yiyeceklerinden değil de balıkların. Su kirleniyor. Malum motor falan yok burada. Ama bunları yarın arkadaşlar şeye geçiririm. Akvaryuma geçiririm. Şimdi şurayı bir kapatalım. Ne yapalım? Şuraya bir yem atalım.
Arkadaşlar ben tatildeyken peki balıklara nasıl bakıldı? Zaten bir makinamız var. Otomatik yemleme makinesi. Bu gerçekten hep söylerim. Para verdiğim en güzel şeylerden bir tanesi. Sabah yem atar, akşam yem atar, öğlen yem atar. Ben balıklara hiç yem atmam. Ben yokken de ne oldu peki? Arkadaşlar bizim bir komşumuz vardı. O yine bir göz kulak oluyordu. Hem şunlara yem atıyordu, hem buraya arada bir yem atıyordu. Yem makinesi 3 öğün yem atıyor arkadaşlar ama bir öğünde hani biz fazladan elle attırıyorduk ki ne olur ne olmaz, hani makine biter, pil biter, şu olur bu olur. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Bir sıkıntı mı var acaba makinamızda? Çünkü bu yemin bu şekilde durmaması lazım. Yemin bu tarafa doğru durması lazım. Bir saniye. Onu bir öğreneceğiz şimdi. Hayır, yok, sıkıntımız yokmuş. Tamam. Çok güzel. Abi makine değişir. Makine değişir çalışıyor. Şimdi yemi attı. Görmüş olduğunuz gibi çok basit. Şimdi balıklarımız yemlerini topluyorlar. Şöyle şuradan mı görsek daha iyi olur. Güzel güzel görseller var ya. Şöyle bir rafyanın üstüne bakalım mı? Hani yavru var mı? Durum nedir? Yavru ben görüyorum ama arkadaşlar büyük yavrular var işte. Hani tahmin ettiğimiz gibi, umduğumuz gibi küçük yavrulardan göremiyorum. Aa var lan var. Oğlum o yeni doğmuş lan. Şu da o 3. 3 tane yeni doğmuş yavru görüyorum. 4. Oğlum biz o dün akşam var ya, ben o dişiyi ayıracaktım ya. 5. Hı hı, ayıracaktım ben onu. Kesin o doğurdu arkadaşlar. Şöyle görüyorum da tek tük. 6, 7. 7 tane sayıyorsam daha da çoğu vardır. Çünkü bu rafı gerçekten çok fazla. İçinde illaki saklanıyorlar. Şurada var. İyi lan, küçük olan yavruları da görüyorum ama onlar da küçük yavrular daha varmış. Aslında onları toplasam tamam mı? Şunları versem oraya. Ondan sonra da arkadaşlar oradaki rafyadaki yavruları da bir tık boylandırdıktan sonra akvaryuma salsam efsane olabilir ha. Çok mantıklı bir hareket olur. Çünkü rafyada beslenecek, beslenemeyecek sıkıntılar var. Yavaş beslenecek, az beslenecek, artemia yiyemeyecek. Evet arkadaşlar, şöyle bir yapılacak işleri de sizlere anlatayım. Bir dahaki videolarda neler yapabiliriz. Bir, şunları arkadaşlar şuraya aktarmayı düşünüyoruz. Ondan sonra o videoda, aynı videoda da şuradaki yavruları arkadaşlar toplayıp kovamıza alabiliriz. Ondan sonra bu arada bu kovadaki balıklar 25 günlük falanlar. Ondan sonra bu bir videomuz olur. Ondan sonraki videomuz vatozlar üzerine olur. Vatozlarımızın dışarıda yavruları vesaire var. Ondan sonra dışarıda yine arkadaşlar bizim şeylerimiz var. Yerli Lepistes akvaryumumuz var. Orada üreme gerçekten manyak bir şekilde devam ediyor. Çok harika maşallah. Onları da arkadaşlar çekebiliriz. Ondan sonra anlatacağım, daha göstereceğim bir sürü şeyler var. Bayağı bir işlerimiz, videolarımız birikti malum çekemediğimiz zamanlardan dolayı. Bir de fazladan da bir yem attım dedim. Yiyin koçlarım yiyin dedim ki yavrularıma musallat olmayın. Ondan sonracığıma bayağı bir yem atmışız. Neyse. Aa lan biz bu vatozu var ya bayağıdır görmüyoruz kafasını ha. Neden kafasını bayağıdır merak ediyorum. Arkadaşlar bu bıyıkları falan iyi patladı onun, uzadı. Onun bıyıklarını bir tamamen izleseydim güzel olabilirdi ya.
Şu ışığı kapatsam abi, balıklarımız güzel güzel maşallah, bayağı iyi gidiyoruz. Şurada da bayağı bir balığımız var. La balığımız çok da işte. Yani beni biliyorsunuz arkadaşlar, ben biraz maymun iştahlı gibiyim. Hemen onu bitiriyorum, ona geçiyorum, onu bitiriyorum, ona geçiyorum. Yani bir sürü balık oldu. Ulan şimdi de bunları satıp da başka bir lepistes türüne geçersem şaşırmam. Bilmiyorum ama ya bunlara bu kadar emek verdik, boylandırdık, çoğalttık. Şimdi insan hemen başka bir türe de geçemiyor. Ama ev ortamında da arkadaşlar sürekli aynı türü yapamıyor. La bir de şöyle bir şey var. Her tarafta salyangoz var. Bu salyangozlar nereden geldi la? Bir de kocamanlara. Yani şöyle söyleyeyim. Normal adi salyangozları anlıyorum. Hadi geliyorlar da. Oğlum bunlar nereden geldi la? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bundan daha büyüğü var. Şu arkada şu anda sarı şekilde. Adi salyangozun tipinde ama adi salyangoz değil. Değişik bir adi salyangoz belki de. Şurada yine kocaman bir tane var. Yani artık bilmiyorum ya, salyangozların ta Allah belasını versin, ne diyeyim vallahi. Ha aslında şöyle bir şey var. Kalan işte yemi yiyorlar şu bu da. Kardeşim yem kalmıyor ki, o kadar balık var. Yem mi kalır ya? Oo, şunun arkasına bakın arkadaşlar. Şu bayağı bir tür kuyruk muyruk uzatmış ha. Bakın şöyle bir maşallah bir çekeyim. O yavrumuz bayağı bir iyi şey açmış. Onun gövdesine bir renk gelmiş ha. Lan o erkek mi lan? Bu balığımız sanki erkek gibime geldi. Şöyle arkadaşlar bir balıklarımızı bir izleyelim. Gerçekten görsel çok muhteşem, muazzam çıkıyor maşallah. Baba baba yavruya bak, yavruya bak, çılgın gibi yiyor, çılgın gibi. Şurada yalnız arkada bir dişi var, o sallanıyor arkadaşlar. Onun durumu hoş değil. Yani yaşlanmış gayrı zaten belli. Kuyruk kocaman, kendisi kocaman sallanıyor. O nana yiyecek büyük ihtimalle. Şu vatozumuzun erkeğini göremedik işte, neyse o da bir dahaki vatoz videosuna kalsın inşallah. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir balığımız var. Bakın burada böyle olduğuna. Daha işte raflerin içerideki şu boyuttaki yavrularla da dolu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İnşallah böyle ya vallahi bilmiyorum arkadaşlar, değişik bir türe de geçesim var ya. Yani sanki bunu bayağı bir çok yaptım. Neden çok yaptım? Köpek balıklarını 5-6 ay yapmıştım. Bunlar da arkadaşlar bir 5 ay falan oldu herhalde. 5 ay falan baktık bunlara da. Şimdi arkadaşlar başka türler mi yapsam diye de düşünmüyor da değilim. Gerçi askere de gideceğim, o da var. Yani askere gidersem ciklet yapamam. Çünkü onun kusturması falan vesaire çok işi var. Evdekiler yapamaz. Yine lepistes olması lazım. Hani acaba diyorum bunları satıp bir lepistes tür değişikliğine mi gitsek ya da ne bileyim bir gold lepistes, ama o da biraz narin ya. Bunlar çok sağlam arkadaşlar. Yani bunlar hakikaten sağlam, bunlara bir şey olmuyor. Goldlar da güzel ama goldlarda arkadaşlar birazcık sıkıntılar da çıkabiliyor. Gold da sağlam balık ama sağlamlık sırasında bunlar onlardan bir tık daha önde benim gözümde, yani benim tahminimce, benim deneyim ettiğimce. Bakın arkadaşlar bu boyutlardaki balıklarımız rafyaların içinde var. Yani bir 100 tane falan balığın olması lazım burada. Yani öyle bir tahminim var açıkçası. 40 da burada 140 tane falan bir Red Dragon'umuz var. Neyse arkadaşlar ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.